Sayın müdürlerim, sayın müdür yardımcılarım, saygıdeğer öğretmenlerim, sevgili öğrenciler, bugün Allah nasip ederse Yakup Selen öğretmenimizin ölümünün seneyi devriyesini inşallah gerçekleştireceğiz. Öğretmenimizi Kur'an'la, ilahiyle, kasideyle ve en sonunda da duayla inşallah ruhunu şad edeceğiz. Yüce Rabbim kendisine rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Cennetine lütfeylesin. Geride kalan sevenlerine, eşlerine, dostlarına, akrabalarına ecri sabırlar ihsan eylesin. Yüce Rabbim yine bu koronavirüste hayatını kaybeden vatandaşlarımıza, yine öğretmenlerimize rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Mekanları cennet olsun. Evet, programımıza kelamların en güzeliyle Kur'an-ı Kerim'le inşallah başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ennel fulke tecri fil bahri bi ni'metillahi liyuriyekum min ayatihi. İnne fî zâlike leâyâtin likulli sabbârin şekûr. وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ.
فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ. وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُم مُّقْتَصِدٌ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ. يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمْ وَاخْشَوْا يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَن وَلَدِهِ وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَن وَالِدِهِ شَيْئًا. إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ فَلَا يغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير. Sadakallahul azim. Halimiz nola mahşerde, cümle alem düşer derde. Halimiz nola mahşerde, cümle alem düşer derde. O dar günde seni nerede bulayım ya Resulallah? O dar günde seni nerede bulayım ya Habiballah? Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah.
Sana geldim yas içinde, şu gönlüm kirpas içinde. Sana geldim yas içinde, şu gönlüm kirpas içinde. Hep ömrüm iflas içinde, ne deyim ya Resulallah. Hep ömrüm iflas içinde, ne deyim ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Bir garipsin şu dünyada, gülme gülme, ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin, gülme gülme ağla gönül. İşin gücün zevku safa, dünya kime kalmış vefa. Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme, ağla gönül. Hani annen, baban, kardeşlerin nerede? Hani Ebu Bekir, Sıddık, Veli? Hani Ömer, Osman, Ali nerede? Gülme gülme ağla gönül. Onlar cihana geldiler, hep gittiler, kalmadılar, ağladılar, gülmediler. Gülme gülme ağla gönül. Aşık Yunus, kanlı yaşlar akar gözün. Her gözün mer yazın. Gülme gülme ağla gönül. Medet ya tabibel kulub. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena teqabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve vaffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil hatmil Kur'anil azim. Ve'afanna ya kerim, ve'afanna ya rahim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbel alemin. Şu anda senin rızan umarak bu güzel günde hep bir araya geldik. Huzuruna geldik, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Ya Rabbi, kapından dualarımızı boş çevirme. Bizleri haktan, hakikatten, İslam'dan, Kur'an'dan, doğruluk ve dürüstlükten ayırma. Sırat-ı müstakim üzere dosdoğru giden kullarından eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizleri hem bu dünyada hem de öbür dünyada mutluluğa eriştir. Helal rızık yemeği bizlere nasip eyle. Haramlardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, okunmuş olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı, ilahileri, kasideleri, salavatları, tekmilleri, dergâh-ı ulesini kabul eyle ya Rabbi. Başta Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimizin aziz, nezih ruhu şeriflerini hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimizin alinin, evladının, ezvacının, ensar muhacirin, eğimme-i müştehidin, tabi'in, tebe-u tabi'in, rıdvanullah teala aleyhim ecmaîn hazaratlarını, ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Peygamber-i Nizam ve Resul-i İkram, Evliyaullah, şühedan da ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, ayrıyeten seneyi devriyesini gerçekleştirdiğimiz Yakup Selen öğretmenimizin de ruhunu hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, kabni purnur, makamını cennet eyle. Bilerek veya bilmeyerek yapmış oldukları günahlara varsa taksiratlarını affeyle. Derecesini âli eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbi. İlahi Rabbel Alemin, geride kalan eşlerine, dostlarına ecri, sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, Yakup hocamıza rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Aynı şekilde bizleri de bu dünyadan göç ettiğimizde rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Bizler de onların halleriyle hallendiğimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek son nefesimizde iman ile çene kapamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu anda dünya ağır bir imtihandan geçiyor. Ya Rabbi, koronavirüs belasını üzerimizden def eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifalar ihsan eyle Şafi ismi şerifine ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, ülkemizi, milletimizi, vatanımızı ilelebet payidar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Ve ya Erhamer Rahimin, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi. Bizi faydalı ilimlerle buluştur. Faydasız ilimlerden bizleri uzaklaştır ya Rabbi. Sana kulluk etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmayı, sünneti seniyesini işlemeyi, izinden ve nurlu yolundan gitmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Koronavirüs hastalığından hayatını kaybetmiş yine vatandaşlarımızın, öğretmenlerimizin de ya Rabbel Alemin ruhlarını hediye ediyorsan haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şehitlerimizin, şuhedalarımızın da ruhlarını hediye ediyorsan haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu güzel vatanımıza düşman çizmesi bastırtma ya Rabbi. Okunan ezanlarımızı dindirtme. Ay yıldızlı bayrağımızı göklerden indirtme. İmanımızı söndürtme. Bizi birbirimize düşürme ya Rabbi. Yapmış olduğumuz duaları Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de ve Ravzatullah'ta yapılan dualara sen ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, hayırların fethi, şerlerin defi, vatanımızın ve milletimizin sıhhat ve selamet için, bütün gelmişlerimizin, geçmişlerimizin ruhları için, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu için ve haseten öğretmenimiz, sizlerin de canı olan Yakup Selen hocamızın ruhu için, bütün gelmişlerimizin, geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.